Aradan mevsimler geçmiş, dağlar, denizler geçmiş, yollar geçmiş ve her gün her şey olmanın nasıl bir his olduğunu düşünüp 15 yaşına gelmiş Alice. Ancak tüm bu zamanlar boyunca Alice olmaktan başka bir şeye dönüşememiş. Belki de hepsini merak etmiş ama çok çok istememişti. Yağmurlu bir sonbahar akşamı okul çıkışı en sevdiği sahafa kitap koklamaya giderken bir anda en sevdiği şarkılardan birine gelmişti playlistinde. Lykke Li, I Follow Rivers. I follow, I follow you, deep sea baby. I follow you. Müziğin sesini sonuna kadar açmış ve gözlerini kapatıp kendini müziğe bırakmış. Yağmur damlası olmak, müzik olmak, karanlık olmak nasıl histir diye kendini kaptırıp başlamış hafifçe yağan bahar yağmurunda dans etmeye. Dansı yağmurla hızlanmış. Alice de Alice olmanın tadını çıkarıyormuş ki bir anda müzik kesilmiş. Aniden durmuş. Pat diye gözlerini açmış. Dona kalmış, baka kalmış. Karanlık ama yaşam dolu kapkara gözler dikilmiş, sessizce ona bakıyormuş. Alice kalbinin çarpıntısından düşüncelerini kaybetmiş. Beyni komut vermeyi unutunca bedeni de dona kalmış. Karşısındaki bu karanlık yaşam enerjisine tek kelime etmek istemiş, ağzını açamamış. O an, tam o an çok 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 kuvvetli bir arzu geçmiş derinlerinden. O olsam şu an bana karşı ne hissederdim? O olsam ben ne olurdum onun için? Elindeki şeffaf şemsiyeyi Alice'in başının üstünde tutan karanlık Alice'e doğru minik bir adım atmış. Alice o an kesilen nefesini fark etmiş ve nefes alma ihtiyacıyla burnundan ve ağzından tek hamlelik hava çekmiş. Nefesine karışan kokularıyla başı dönmüş. Deniz, toprak, çam, yasemin, çimen, lavanta, odun, ateş derken tüm doğal kokular yağmurun kokusuyla Alice'in içine girmiş. Alice kokuları ne nedir diye ayırt edecek halde olmadığından deniz kokusuna özgürlük, çimen kokusunu güven, yasemini neşe, lavantayı huzur ve diğer tüm kokuları özü olan aşk ile algılayıp duygu ile tanımlayabilmiş kendini. Evet, bütün o kokular tek bir şeyden geliyormuş. Karanlık, karanlık bir gölgeden. Alice dengede durmakta zorlanıyormuş ve tam kendini salmak üzereyken Dark ani bir hamleyle elindeki şemsiyeyi yere atıp Alice'in ellerini tutmuş. Sıkı sıkı. Dark'ın elleri ellerine iç içe geçen Alice sersemlemiş. Sarhoşlukla baygınlık arası bir hisle başını da bedeni de serbest bırakmış. Tüm bedeni Dark'a değiyor, elleri sımsıkı iç içe geçmiş hal Alice'in zaman ve mekanı ve hatta bedenini kaybettiği an olmuş. Alice öyle bir zevk ve elektrik dalgasının içindeymiş ki o an ne Alice, ne Dark, ne bedenler, ne mekanlar varmış. Tek şey, tek gerçek varoluşun hazı. Haz.
Alice arada gözlerini açmak istese de o an gözlerle görmenin önemini yitirdiği an olduğu için açamamış gözlerini. Teslim olmuş o an bedenine, duran zihnine ve mıknatıs gibi onu kendine çeken karanlık gölgeye. Dark'ın karanlığının hiçliğine karıştıkça Alice'in bedeni maviye, hatta her geçen saniye daha koyu maviye, özü olan maviye doğru gidiyormuş. Yağmur devam ederken ıslanan sadece Alice'miş oysa. Dakikalarca bu hassal dans halinde kalmışlar sanki. Birden derinlerden bir tını gelmeye başlamış Alice'in kulağına. Ah, ah, follow, I follow you. Gittikçe yükselen ses Alice'in gözlerini hafifçe aralamasıyla tavan yapmış. Müzik kaldığı yerden devam ediyor, yağmur durmaya başlamış, güneş parıldıyormuş. Alice ise yüzünde tatlı keyif dolu tebessüm ile kendi kendine sallanırken bulmuş kendini. Dark? Dark yokmuş sanki hiç yokmuşçasına. İçi dışı aşk dolan Alice ne yaşadığını bilmiyor olsa da ne hissettiğinin farkındaymış. Peki o karanlık yaşam dolu gölge nerede diye düşünmesiyle birlikte bacağına değen plastiği fark etmiş. Şemsiye. Evet işte artık bir köprü varmış yaşadığı zevk ve onu Alice'e yaşatan arasında. Alice gölgenin gerçek olmasına çok sevinmiş. Dark'ı bulursa tekrar aynı akım, hatta çok daha fazlasını hissedebilirmiş. Gölge şemsiyesini almaya gelir miymiş ki? Gelsinmiş lütfen. Hem nereden çıkmış ki Alice'in karşısına böyle bir anda pat diye? Nereden çıkmış ki arkadaş olamayacaklarsa? Nereden çıkmış? Gerçekliğinden.